Ankara'da görülmesi gereken 100 mekan programımızla saklı kalmış hazineleri ortaya çıkarmaya devam ediyoruz. Bugün Ankara'ya 75 kilometre uzaklıkta bulunan Haymana ilçesine geldik. Başkentin tüm geçmişine tanıklık eden Haymana'ya bağlı Dereköy'de bulunan gizemli bir yapıyı Haymana Belediyesi'nden tarih uzmanı Ferdi Çakmak bizlere anlatacak.
Şu an Gavur Kalesi'ndeyiz. Gavur Kalesi M.Ö. 12. ve 13. yüzyılda inşa edilmiş, günümüze kadar ulaşan önemli bir Hitit yapısıdır. Yapı kale olarak isimlendirilmiştir. Ancak kale ile ilgili çeşitli görüşler hakim. Buranın bir kale olduğunu, dini bir mabet olduğunu, gözetleme kulesi veya karakol olduğu konusunda çeşitli görüşler hakim. Ancak dini bir mabet olma ihtimali çok daha yüksek. Bunu da figürlerden anlamaktayız. Duvarda figürler çok net bir şekilde belli olmakta. Oturan bir tanrıça ve ona doğru yürümekte olan iki erkek figürü çok net bir şekilde belli olmakta. Burada tanrıçanın elinde bir Hititlere özgü bir sembol söz konusu. Bu sembol sağlığı ifade etmekte. Yapı ilk olarak 1861 yılında Fransız araştırmacılar tarafından keşfediliyor. Daha sonraki yıllarda da çalışmalar yapılıyor. Ancak en kapsamlı çalışma 1930 yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle Alman arkeolog von der Osten tarafından yapılıyor. 1931 yılında da Mustafa Kemal Atatürk bizzat kazı çalışmalarını izlemek için buraya geliyor. Çalışmaları yakından takip ediyor. 1930 yılında yapılan çalışmalar sonucunda sadece Gavur Kalesi'nde değil, çevresinde de araştırmalar yapılıyor. Ve böylece aslında buranın bir yaşam merkezi olduğu ortaya çıkıyor. Yani Hititlerden önce de aslında burası bir yaşam merkezi. Sonrasında da yine Friglerden ve Romalılardan da izlerine rastlanmakta. Yapının Hitit yapısı olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Çünkü burada figürlerin üzerinde işlenmiş olan, giymiş oldukları ayakkabıların uçlarının dik olması, şapkaların, peluşlarının dönüşleri olsun. Bunlar Hitit yapısı olduğunu netleştiriyor ki Anadolu'da bulunan diğer Hitit yapılarını da incelediğimizde aynı özellikleri çok rahat bir şekilde görmekteyiz.
Gavur Kalesi'nin önemli bir kısmını da bu bölge oluşturuyor. Bu bölgeyi şu şekilde düşünmemiz lazım. Burası aslında bir temel, sağlam taşlardan oluşturulmuş sağlam, sağlam bir temel ve onun üzerine inşa edilmiş kerpiç duvarlar şeklinde düşünmemiz gerekiyor. Kerpiç tabii günümüze kadar ulaşmıyor ancak sağlam taşlardan oluşturulan sağlam bir temel günümüze kadar ulaşmış bir şekilde. Gavur Kalesi'nin yani kale olarak adlandırılmasının sebebi de aslında bu kısım. Bu yapı tam bir kale yapısını andırdığı için kale olma ihtimali üzerinde durulmasının sebebi de bu şekilde. Yapının önemli bir kısmı da burası. Burayı bir mezar odası gibi düşünebiliriz aslında. Ama işte buranın işte bir dini mabet mi, kale mi yoksa bir gözetleme kulesi mi olduğu konusunda kesin bir yargı yok. Ancak araştırmacılar burayı bir mezar odası olarak düşünmüşler. O şekilde aktarmışlar bizlere de. Ki gördüğünüz gibi zaten küçük de bir alan. Mezar odası olma ihtimali çok yüksek buranın. Gavur Kalesi'nin önemli bir parçasını da burası oluşturuyor.
Her köşesine tarih serpiştirmiş Ankara'nın hayranlık bırakan gizemli yapısı Gavur Kale'yi mutlaka görmelisiniz.